Artık insanlar sevinçle dolsun.
İnsanlar günahtan özgür olsun. Sadece İsa Mesih'e imanla mümkün bu.
Ve İsa Mesih'in çarmıhının kudretiyle.
Ne yazık. Günahın gücünü sona erdirmek için İsa Mesih'in bu kadar acı çekmesi gerektiğini bilmiyordum.
Evet, öyle oldu. Ama İsa Mesih ölümü yendi.
Ölümü mü yendi? Nasıl yaptı bunu?
Öldükten 3 gün sonra dirildi.
İsa Mesih yaşıyor, hamdolsun.
Halleluya! İsa Mesih'in sahip olduğu kudret öyle yüceydi ki kendini bizim yerimize feda edebildi. Günahın lanetini kaldırdı ve hepsinden ötesi dirildi. İsa Mesih ölümü yendi.
Vay canına! Ne muhteşem! Ama dirildikten sonra nereye gitti?
Tabii ki geldiği yere, cennete döndü.
Şimdi o tahtına oturuyor.
Ama aynı zamanda da kalbimizde yaşıyor.
Evet, İsa Mesih onu gerçekten tanıyanların kalbinde yaşar, taht kurar. Ne hoş değil mi? Evet, haleluya.
İsa
İsa'ya görkem olsun.
Tüm görkem.
Evet çocuklar, artık ağaçtaki evimize dönme zamanı geldi.
Ay çok uzak, çok yorgunum.
Ay, ben de yuvarlana yuvarlana buralara geldim zaten.
Bacaklarım tutmuyor.
<laughs> Hadi çocuklar, o zaman uçarak dönelim.
Uçarak mı?
Uçarak mı?
Tabii, insan rüyasında her şeyi yapabilir dememiş miydim? Uçabiliriz, oynayabiliriz, istediğimizi yapabiliriz.